Hiç merak ettiniz mi? Dünyada ışık olmasaydı vücutlarımız neye benzerdi? Bir düşünün. Dünyada bildiğimiz anlamda bir ışık yok. Güneş bildiğimiz güneş değil, dünyaya ışınlarını hiç göndermemiş. Sizce böyle bir durumda biz insanlar neye benzerdik? Haydi gözlerden başlayalım. Ne de olsa bu organımız ışıksız bir ortamda hiçbir işe yaramazdı. Duyularımızın muhteşem yapısı hakkındaki yayınlarımızı hatırlayın. Bir duyu organının çalışmadığı yerde diğer duyu organları genellikle daha iyi çalışır demiştik. O halde kulakları ve burnumuzu biraz büyütmemiz gerekebilir. Hatta belki yunuslar gibi ekolokasyon becerilerimiz gelişir. Bu da muhtemelen kocaman bir kafatası gerektirecektir. Derimiz de ışıksız ortamdan etkilenecektir. Sizce yeşil mi olurdu yoksa mor mu? Hatta belki de sarı. Peki ya dünyanın geri kalanı? Doğal ışık kaynağı olmasaydı bitkiler fotosentez yapamaz, hayvanlar bildiğimiz anlamda var olamazdı. Işık olmasaydı tüm besin zinciri bozulur ve dünyamızdaki ekosistemin dengesi tamamen değişirdi. Işık olmasaydı dünyadaki hayatın pek tatsız olacağı kesin. Peki bizim için bu kadar önemli olan ışık tam olarak nedir? Gelin inceleyelim. Işık bir enerji çeşididir. Işık üretilebilen bir enerjidir. Hem doğal hem de yapay ışık kaynaklarından yayılır. Doğal ışık kaynakları ışık yayabilmek için gereken enerjiyi kendisi üretir. Güneş gibi. Yıldızlar, lavlar, şimşek, hatta biyolojik ışıldama yapabilen bazı canlılar da doğal ışık kaynağıdır. Yapay ışık kaynakları ise ışık yayabilmek için gereken enerjiyi dışarıdan almak zorundadır. Lamba, ateş, deniz feneri, trafik ışıkları yapay ışık kaynağıdır. Ancak çevresine ışık vererek aydınlatan her cisim ışık kaynağı sayılmaz. Örneğin ay. Bazen her yeri aydınlatacak kadar parlak olsa da sadece güneşten aldığı ışığı yansıtır. Alüminyum folyo, trafik levhası ve bazı gezegenler de aynı şeyi yapar. Işık çok hızlıdır. Bilinen evrendeki her şeyden daha hızlı hareket eder. Saniyedeki hızı yaklaşık 300 bin kilometredir. Güneş ve Dünya arasındaki 150 milyon kilometrelik uzaklığı sadece 8 dakikada kat eder. Bir saniye içinde Dünyanın etrafını 7,5 kez dolanabilir.
Peki ışık nasıl seyahat eder dersiniz? Işık foton adındaki minicik parçacıklardan oluşur. Foton, görülebilen en küçük ışık birimidir. Seyahat ederken ise hem parçacık hem de dalga gibi yayılır. Bu da farklı maddelere çarptığında farklı davranmasına sebep olur. Işık bir maddeye çarpıp onun içinden tamamen geçiyorsa o madde saydamdır. Yani ışığı olduğu gibi diğer tarafa geçirebilen bir yapıdadır. Pencerenizdeki cam gibi. Işık bir maddeye çarpıp sadece bir kısmını öteki tarafa geçirebiliyorsa o madde yarı saydamdır. Evinizdeki tül perde gibi. Işık bir maddeye çarpıp başka yöne dönüyorsa o madde opak maddedir. Yani ışığı hiç geçirmez. Tahta masa, kitap ve hatta sizler gibi. Peki bu tanımları bilmek ne işimize yarar? Işığın nasıl hareket ettiğini anlarsak, ışık enerjisini de verimli şekilde kullanabiliriz. Güneş panelleri ve pek çok çevreci icadın nasıl çalıştığını anlayabilir, belki bir gün yepyeni teknolojileri üretenlerden biri olabiliriz. Yayınlarımızın çoğalarak devam etmesi için bize destek olmak isterseniz kanalımıza üye olmakla işe başlayabilirsiniz. Yani kısaca, ışık ekosistemimiz için çok önemli bir enerji biçimidir. Işık üretilebilen bir enerjidir. Hem doğal hem yapay ışık kaynaklarından yayılır. Işık hem parçacık gibi hem de dalga gibi hareket eder. Bu da farklı maddelere çarptığında farklı davranmasına sebep olur. Saydam, yarı saydam, opak maddeler gibi. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Meraklıturşu.com. Meraklı çocuklara iştah açıcı bilgiler.